Herkese merhaba. on bir Kasım iki bin yirmi beş Salı Adana At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yarın Adana'da on koşulu bir gün var ve e, hava da çok güzel. Yani yazdan kalma havalar diyebilirim. Kasım ayı olması itibariyle de aslında soğuk ya da yağmurlu bir hava beklerken şu an için çok güzel bir hava var. Ee, yarınki yorumlarımıza geçmeden önce de kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Grubumuza gelmek isteyenler varsa da Tuna Işık'la beraber olan grubumuz yılbaşına kadar devam edecek. Oraya da katılmak isteyenlere numara bırakacağım ben e, açıklama bölümüne. Yarınki Adana yarışları tabii ki e, zorlu yarışlar. Çok fazla isminde olduğu yarışlar var. Sahadan aldığımız duyumlar da var. O duyumlar istinas, yani istinaden de e, bazı açıklamalar yapacağım. Tabii e, benim de öngördüğüm ve kazanmasını beklediğim safkanlar da yine var. Geçen hafta en son yaptığımız yayında e, Lost in Paradise'ı vermiştik. yüzde dört A G F ile banko bile olabilecek kadar tuttuğumuzdan bahsetmiştik. Yine Siyam Bankosu'nu önermiştik. İlk koşuda A G F'de sonuncu çıkmıştı Çelikovic. E, ona banko olarak ben düşündüm ama e, Safkan yarış içerisinde sıkıntı yaşadı. Öyle olunca da zaten yarışı bıraktı. E, o gün içinde tabii bir tane koşu daha bilemedik. O koşuda sanırım Yeşil Kaya diye bir isim, isimli safkan gelmişti. Orada iki atla geçmiştim zaten, beş ve on. Onlar da üç ve dört oldular. Ama genel anlamda güzel bir yorumdu İstanbul yarışları ki Siyam Bankosu da çok değerliydi. Onu da söyleyeyim. Lost in Paradise'da ilk altılıya para verdilen safkandı zaten. Yani elimizden geldiğince cazip isimleri öne çıkartmaya çalışıyorum ki bugün de öyle cazip isimlerden bahsedeceğim. Yarınki altılı öyle kolay bir altılı değilmiş gibi görünüyor ama bu, bu tarz görünen yarışlarda favorilerin de hakim olduğu bir günde olabiliyor. Ee, o yüzden iki tarafa da hitap edecek şekilde e, bir oyun vereceğim. E, kısaltmalar yapacağım. O kısaltmalara göre de siz de e, değerlendirin arkadaşlar. Çünkü e, hem yüksek oynayan yarış severlere hem düşük bütçeli oynayan yarış severlere uygun bir şablon yapmaya çalışıyoruz. Yarın Adana'da birinci koşuda da e, on üç otuzda başlayacak ve maiden bir mücadeleyle e, koşulacak bir yarış var. Yarın ilk koşuda benim bir banko adayım var. Günün birinci koşusundan banko ile başlamayı seviyorum. Çoğu zaman da zaten bu bankolar e, geliyor ama bakalım yarın nasıl bir sonuç elde edecek. O isimde beş numaralı Olgun Vedat. E, Safkan'ın çim pistte yaptığı bir üçüncülüğü var. Diğer yarışlar çok böyle aman aman görünmese de bu üçüncü olduğu yarışında Olgun Vedat Maiden'da bir yirmi yedi içerisinde bir yarış koşmuştu. O gün için burada koşan Gökçay e, bu safkanı geçmişti. O gün için Emrah Sican vardı üzerinde. Bugün ise e, Ercan Çankaya olacak. Ve Olgun Vedat o günkü yarışında geçildiği ismi ben o gün için Zincirhan'ı banko olarak önermiştim. O altılıyı bir kişi bildi. O gün de ben zaten beşte kalmıştım. Şöyle bir e, yarışı size hatırlatırsam neden banko yazdığıma dair. E, o gün için numarayı alan Safkan'dı. Pistin en dışında.
En dışında şu anda ve doldurarak ön tarafa gelen sarı formalı isim mavi şapkalı beyaz safkan geldi. Zincirhan'dan da liderliği aldı buralarda. Ee, yani çok güçlü bir efor sarf edip koşunun liderliğini aldı. Ee, yarın beşinci kulvardan çıkacak. Daha rahat ön tarafa gidip numarayı alabilir. Ee, burada Zincirhan koşuyu kazanan safkandı. yirmi altı tempolarla yarışı geçti. Burada e, ön tarafa viraj dönüldüğünde yine iki boy kadar öndeydi. Fakat geçildiği safkan bence sınıf bir safkan. Yani bu gruptaki e, yarın koşsa yine kazanır. Öyle söyleyeyim. E, ama o günkü mücadelesinde oğlum Vedat'ın e, bu tempolara rağmen, birini yedi geçen tempolara rağmen ön tarafta kalması, ön tarafta e, gelen safkanların çoğuna direnmesi e, ki Gökçay da onu son anda geçmişti. Ben de bu safkanı yarın banko adayı olarak e, görmeme sebep oldu. Yarın de gidişat bazlı baktığımızda şöyle yarışa bakarsak numara almış, daha önce numara almış burada dört tane safkan var. Fakat bu dört safkan içerisinde en son işte izlediğimiz o çim pistteki yarışındaki Olgun Velat o numarayı kimseye bırakmayacak yarın. beşinci kulvar avantajıyla da e, yarın kazanan tarafta olacak diye düşünüyorum. Gün özelinde benim günün ilk koşusunda banko adayım olacak. Tabii Bubukan tutanlar var, hani yazalım diyenler var. O da eğer Olgun Vedat kötü koşarsa devreye girer. Ama e, yarın ben öyle bir yarış beklemiyorum. Olgun Vedat'ın e, gün özelinde kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Benim için yarın net banko beş numaralı Olgun Vedat. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bin sekiz yüz çimde koşacak bir yarış var. Zaten üç safkan grup içerisinde hem jokeyleriyle hem daha önce yapmış oldukları performanslarla son döneme son dönemde formu yükselen isimler kim bunlar? Bir numaralı Son Aksiyon daha sert gruplarda bile grubun içerisinde yer almıştı. Kazandığı bir yarışı var Adana'da ve Adana'yı da çok seven bir isim. Bu tarz çim pistte ve uzun mesafeli ya da orta mesafeli yarışlarda her zaman başarılı olan bir isim. Onu alternatif bir banko adayı. Yarın yarın iki banko ile oynamak istiyorum. Ben ilk iki ayağa banko yapıp diğer koşularda e, sürpriz arayacağım diyenler için benim ikinci bir alternatif banko adayımdır. Bir numaralı Son Aksiyon Ercan Çankaya'nın ikide iki yapma ihtimali de yüksek. Tabi burada dişi bir safkan olan iki numaralı Akare'da, onun da son dönem performansı çok iyi. Hem kazandı hem ikincilik elde etti. Yarın Hışman Çizik'le sahaya çıkacak elli altı kiloyla. Son aksiyonun kötü koşması halinde devreye girebilir. Yine son yarışını beğendiğim start problemi yaşaması da yarın Müslüm Çelik'e almış üzerine dokuz numaralı Balak Gazi'de bu iki safkandan sonra her an devreye girebilecek isimler. Rakiplerine de baktığımızda öyle aman aman bir rakibi yok. Bir doğudan gelen Bıçkın Kral var. Onun da eğer ki bütçeniz varsa onu da şöyle ekleyebilirsiniz. Bıçkın Kralı.
Bir alternatif banko adayım, kazanmaya yakın isim ama kötü koşması halinde de iki ve dokuz devreye girebilecek isimler, bütçeniz dahilinde beşi de değerlendirebilirsiniz. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde şart beş bir mücadele ve bin üç yüz çimde koşacak bir yarış. Ben yarın bu yarışta kazanmasını beklediğim bir isim var. Yani e, yine bir alternatif banko ya da net banko bile olabileceğini düşündüğüm bir isim. O isim de dört numaralı Iron Hoff. E, Safkan kazandığı iki yarış vardı. Ankara'daydı. Ankara'da son iki yarışı Ankara'daydı. Adana'da kazandığı iki yarış var. Bir şart dört mücadele kazanmıştı. O yarışında yine Bizon'u, Togarma'yı geride bırakmıştı ki e, yani iki buçuk üç boylu önlerinde bitirmişti o gün için. Yarın ise Ahmet Çelik var Safkan'ın üzerinde şart beş bir mücadele. Son iki yarışından bir tanesi kısa vade altı yarıştı. O kısa vade altı yarışta da son iki yüze kadar öndeki isimdi. Yarın tempoları belirleyecek isim de dört numaralı Iron Hoff. Ee, ki bakıldığında öyle Iron Hoff'tan daha hızlı, süratli numara alabilecek bir isim var mı? O isim de yok. Ee, yarın Iron Hoff'un kazanması normal sonuç olur. Fakat son yarışını çok beğendim. Çok acayip bir şekilde sprint atmıştı. Yarın da o sprintini tekrarlarsa rakip olacak tek bir isim var. O isim de bir numaralı Bizon. Yarın dört alternatif banko adayım. Banko yazarsanız hiçbir sözüm yok. Kupon küçültebilirsiniz. Ama bir numaralı Bizon'la son dönem performansının çok yüksek olması itibariyle yazılabilecek bir ihtimal. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde bin dokuz yüz çimde koşacak bir yarış var. Benim net favorim de beş numaralı Hüsrev. Ee, geçenlerde ikinci olmuştu bu safkan. O ikinci olduğu yarışında yine Aslan Yağız'ın e, filan olduğu bir yarıştı. Şöyle bir bakacak olursak o ikinciliğinde şart üç mücadelede yine Aslan Yağız'ı geride bırakmıştı. Sahbaz Bey daha sonra doğuda yarış kazandı. Bahar Bahir yine daha sert gruplarda iyi koştu. Yani buradaki rakiplerini de geçebilecek düzeyde görüyorum. Ben beş numaralı Hüsrev'i son yarışına çok fazla aldırış etmeden üstündeki aprantisi de Serhat Çelik altmış dört yarışta bir tane kazansa dahi yarın bu yarışta iyi bir e, mücadele verecektir beş numaralı Hüsrev. Daha sonrasında tabii ki üç numaralı Aslan Yağız, Enes Atlama son dönemde çok formda. Yarın yine iyi bir yarış gelecektir. Burası Yamak iki bir yarış. Yine Önder ve Koşar Zeyle'nin aprantileri yani yamakları çok iyi. Kadir Demirel ve Fatih Sultan Mehmet Sapsal çok tecrübeli aprantiler. Onların da şansı olacaktır. Yine Süpermen son yarışı uzun bir aradan sonra görmüştü. Hemen arkasından çime getirmişler. Yarın ne yapar bilmem. Yazılıp yazılmama konusunda size bırakıyorum. Çok da böyle çok aradayım yazıp yazmama konusunda ama hissiyatımla yazıyorum, onu söyleyeyim. Ve burada bir safkan var ki yani jokeyini çok beğenmiyorum. Fakat bu safkan Ankara yarışlarında olsun. Şöyle bakıldığında kısa vade yirmi bir, kısa vade altı ve şart beş yarış koştu. Son üç yarış.
Ya bu koşuların zorluk derecesini de artık size nasıl anlatayım onu bilemiyorum. Ama e, yarın eğer aprantisi hayatın ilk yarışını kazanabilecek bir safkana binmiş. Aprantisi yarın doğru düzgün at sürer. Doğru yerde grubun en gerisinde bekleyip Aslan Yağız'ın hemen arkasında virajı dönüp ön tarafa yavaş yavaş gelip metre metre sürerse yarın hayatının canı da o yüzde üçlük, ikilik, dörtlük bir A G F ile bu yarışı kazanma ihtimali yüksek isimlerden. Onu da söyleyeyim. Benim için zorluk düzeyi en yüksek yarış bu yarıştı. En zorlandığım yarış da bu yarıştı. Çünkü e, birbirine denk çok isim var. Aslan Yağız'ın yarış kazanma karakteri zayıf. Bugüne kadar altı yarış kazandı ama her, hepsini üç yaşlıyken ya da dört yaşının başında kazandı. beş yaşlıyken yarış kazandı mı bir tane kazanmıştır belki de. Ee, önler yine bir yarış var, bir yarış yok. Hoşar Zeynel geçen kazandı, bankomuzdu. Daha sonra ikincilik elde etti ama uzun mesafede biraz daha e, nasıl diyeyim, biraz daha sallanıyor ama yarın ön tarafta da boş kalabilir. Hemen Hüsref'in presini isteyecektir. Yani zorluk düzeyi yüksek. O yüzden bu koşuya dikkat edin. Sıralama olarak da beş önceliğim, üç, bir, iki, sekiz ve dört de ihtimaller. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde bin üç yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, yine zorlandığım koşulardan bir tanesi Güçlü, Küçük Irmak'ın yarış liderliğini alacağı Nizamettin Demir'le de yarışın sonuna kadar viraja, virajı böyle iki üç boy dönecektir diye düşündüğüm bir safkan. Yarın bu meydanlarda erkek atlar nedense böyle puanlama ya da sıralamada çok geride çıkacaklar ama dikkat, dikkat arkadaşlar. Bu safkanlar yarın her an sürpriz yapabilirler. Çünkü dişilerle erkekler arasında her zaman için söylüyorum, E, formda olan bir erkek safkanı bir dişinin geçmesi zordur. Ama yarın e, Aysunlar, Bilge Sultan, Gülzemin, Gülfiliz, Küçük Irmak gibi isimler A G F sıralamasında yukarıda çıkacaklar. Bu yarışta da er, erkek atlardan bir tanesi gelirse sürpriz bir isim olacak. O yüzden bakıldığında da Küçük Irmak'ın liderliği alacağı yarışta e, ben yine Küçük Irmak'ı ilk sıradan önereceğim. Daha sonrasında dokuz numaralı Aysunlar. O gün ben e, canlı izlemiştim Safkan'ı. on üçüncü kulvardan çıkıyor. Daha düzgün bir kulvardan çıkmış olsaydı daha farklı bakabilirdim ama yine bugün ben ikinci sıradan vereceğim. on numaralı Bilge Sultan son iki yarıştaki dördüncülükleri de birazcık farklı göründü gruptan. Yine on iki numaralı Küçük Filiz dördüncü olurken bariyer dibinde çok güzel bir sprint atmıştı. Değerlendirilebilir Gülzemin, Beşir Kaya'ya ait bir isim ve devamlı iyi koşuyor. Onlar da bu tarz meydanlarda uzun bir süre kalıp daha sonra çıkıyorlar ama yarın Mehmet Ali Akgöbek de bu ekürün atlarıyla zaman zaman yarışlar yapıyor. Şimdi bunlar yazılması muhtemel isimler ki form durumlarına göre. Fakat yarın form durumlarını değiştirecek ya da e, farklı bir yarış koşabilecek dört tane daha erkek safkan var. Bunlardan bir tanesi Ercan Çankaya'yı üzerine alan yer titreten. Yani yarın bir kulaklık takısı takılmış yer titretene daha önceki yarışlarında yoktu. Yarın bunu değerlendirecektir. Ee, yer titreten. Yine Harput muhafızı da kulaklık takısı çıkartılmış. Yarın kapalı gözlük ve Dilbağ'ıyla sahaya çıkacak. Velat Demir de Adana'da sürpriz yapan jokeylerden bir tanesi. İlk defa koşacak olan Cebel Tuna Urfa'da yaptığı galopları çok başarılı. Ferit Yardımcı'yı da hemen üstüne almış. Beşinci kulvar avantajıyla çıkıp numarayı da alabilir. Yine bir numaralı Atlı Fırtına'da e, şurada bir yarışı var ki çok enteresan, onu da söyleyeyim. Ankara'da bin iki yüzün bir yirmi içerisinde koştuğu bir yarışı var. Orada geçildiği çelik parçası meydandan çıktı. Ecem Su sanırım meydandan çıktı. Ee, yine burada Alçubatan meydandan çıktı bu gruptaki ve o gün bir yirmi içerisinde koştu yarışı. Şimdi burada bin iki yüzünü bir yirmi içerisinde koşan atlara bir bakalım. Daha altına indirmiş bir at var mı? Şöyle bir bakacak olursak. E tabi bir yirmi içerisinde koşan buradaki bütün safkanlar neredeyse sadece bir yirmi içerisinde koşmuş. Fakat bir yirmi içerisinde koşan bir numaralı Atlı Fırtına enseye bastığı halde bir yirmi içerisinde koşmuş. Yani böyle sekizinciliğinde dokuzunculuğunda bir yirmi koşmuş. Ve Enes Atlamaz da yarın çok büyük bir sürpriz yapabilir. Bu safkan gözden kaçar. Yarın da kimse ilgilenmez bu safkanla, yazmaz bile. Ama size benim önerim olacak. Şeref Atlı'ya ait ekürü de çok önemli bir ekürü. Atlı Fırtına'ya muhakkak bir çarpı atın derim. Ee, yarın gün özelinde benim zorlandığım koşulardan bir tanesi bu koşu. on üç, dokuz, on, on iki, yedi, altı, dört, beş ve bir sıralamam. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde şart beş bir mücadele ve bin üç yüz çimde koşacak bir yarış var. Yarın büyük ihtimalle grubun liderliğini alacak isim dört numaralı Sultan Asiye ve e, bu aldığı liderliği de sona kadar taşımak isteyecektir ki Ferit Yardımcı bir yarış önce Açakız'a biniyordu. Açakız o yarışta üçüncü olurken çok güzel bir görüntü sergilemişti. O gün handikap on dört yarışta koşuyordu Açakız ve elli yedi buçuk kiloydu. Rakipleri ise elli üç kiloydu ve burada da şu anda kilo kiloya rakiplerini yakalamış. O gün için yarışta koştuğu rakiplerini. Ve yarın e, Açakız bu kadar avantajına rağmen eğer Ferit Yardımcı Sultan Asiye'ye gittiyse onun da bir bildiği vardır. Sultan Asiye yarın ben de net favori çıktı. Ee, en yakın rakibini söyleyeceğim isim birazcık garip gelebilir. dokuz numaralı Merhamet olacak ki Adana'da koşmuş olduğu yarışı şuradaki bir üçüncülüğü şart dört bir mücadeleydi ve o gün için Sosan Yıldızı'na geçilmişti. Fakat o gün yarış içerisinde yer bulamayıp e, yarış içerisinde kötü yerde kalınca bu sonucu elde etmişti. Yani Nizamettin Demir yine sürpriz yapmaya müsait. Yine Açakız, az önce bahsettik, Ferit Yardımcı eğer devam etseydi Açakız'da belki yarın benim banko adayım bile olabilecekti. Fakat olmadı. iki numaralı Elemcik sezon içerisinde yapmış olduğu çok güzel yarışlarını İstanbul'dan hatırlıyoruz. Ve Adana'ya gelmiş. Adana'da Ercan Çankaya'da Mustafa Kan'a binmiş. İyi bir orijini var bence. Yarın çok başarılı bir yarış gelecektir. kırk beş günlük araya rağmen. Daha sonrasında on iki numaralı Perimay o gün meydandan çıkarken çok iyi bir görüntü sergilemişti. Yine Pegalos'ta bence yarın farklı bir yarış gelecek isimlerden doksan bir günlük araya rağmen eğer Mehmet Salih Çelik üzerine alacak kadar e, iyi durumda gelmişse bu safkan Pelagos'ta yazılır. Onu da söyleyeyim. Tabi Yetim Abla, Pirnur gibi isimler de var ama e, bu isimlerde bütçe meselesi, onu da söyleyeyim. Yarın Adana çok yüksek bir meblağda bir para da verebilir. İlk üç koşuyu eğer kısaltırsanız buralarda at yazma imkanınız olur ve e, bu da altılıyı size getirebilir. Çünkü bu iş biraz da cesaret işi. Şimdi biz atları söylüyoruz, olabilecek seçenekler çünkü yarın Adana'da çok fazla ama bunları yazabilmek için bazı yerlerde kısa geçmeniz lazım ki altılının e, oynadığınız meblağ düşük kalsın. O yüzden buna da ilk üç koşudaki yazdığım safkanlara ve önerilerime dikkat ederseniz yarın ilk altını yakalamak çok daha zor değil. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde de burada da üç isim bendeki yerini aldı. Özellikle ve özellikle yarın bu koşuda numara almasını beklediğim, yarın aldığı numarayı da yarışın sonuna kadar götürmesini beklediğim bir isim var. O isim kim? on bir numaralı Almaz. Ee, neden Almaz? Almas'ın e, takısı değiştirilmiş. Daha önce de Dilba takısına çıktı. Son dönemde bir tane yarışı var. O yarışı da şurada bir kırk dokuz içerisinde koştuğu Mert Ali Solmaz'la bir yarış ve o gün için Almaz numarayı almıştı. Şöyle bir bakacak olursak yarışta şöyle ön tarafa gelirsek, yani numarayı almıştı derken ön taraftaki iki safkandan bir tanesiydi ve sert tempolara girip sekiz yüz elli beş tempolarla yarış koştu ve e, bakıldığında da halen daha halen daha ön tarafta şu ortadaki safkan mavi formalının yanındaki ve son bininde bir on geçmişti o yarışta.
Arası durumda da önlere gelmeye çalışan isimler. üç numaralı Delice kaçıyor. Dışına gelen dokuz numaralı Almaz onu kovalamaya başladı. Bir buçuk boy geride içerideki numaralı Seher Yeli var. Dışarıda dört numaralı Balkan Mama'nın, daha geride içeride bir numaralı Zübüş Hanım'ın gayretleri de var. Son dört yüzde Delice ve Almaz mücadelesi sürüyor. İçeride Seher Yeli aralarından bir numaralı Zübüş
Yani şimdi bu yarışta e, tabii sonlarda temposu düşüyor. Yarın bin sekiz yüz çim olan bu yarışta ön tarafa hamle yapacak bir isim de göremedim. Yarın eğer ki o ön taraf hamlesini Mücahit Bayır'la yapar, gelir, virajı da iki iç boy dönerse burada bir safkan, çünkü son dönemde çok fazla yarış gördü ee, ve formunu da arttırdı. Yarın eğer bu formuyla devam ederse yarın kazanan tarafta olabilir. Son yarışlarında beraber koşmuşlardı Eşay ve Narlık Güzeli. Bu iki safkanın koştuğu yarışta da Narlık Güzeli o gün için üçüncü olurken Eşay beşinci olmuştu. Ama Eşay Narlık Güzeli'nden e, daha az tempolara girip daha geride bekleyip o gün için beşinci kalmıştı. Bir türlü Narlık Güzeli'nin yanındaydı, yan yanaydılar. Bir türlü atlayamadı. Yarın da yine Narlık Güzeli ön tarafta böyle üç dört gidip virajla birlikte eğer almasın temposu düşerse, ki ben zannetmiyorum ama hadi diyelim ki düştü. O zaman Narlık Güzeli işte elli bir kilonla verdiği avantajla yarışı kazanan tarafta olabilir. O yüzden Narlık Güzeli'ne dikkat. Yine Eşay'da yarın favori çıkacaktır büyük ihtimalle Güzel Nisa ile beraber belki ikinci at çıkacaktır ama Eşay'ın da e, son yarışına çok fazla aldanmadan e, kalitesini de düşünerekten yazmakta fayda olduğunu düşündüğüm bir isim. on bir, dokuz, iki benim sıralamam. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde bir banko adayım var. O isim de bir numaralı Gardaşov. Ee, Hişman Çizik'le sahaya çıkacak safkan. Verdiği bir ara vardı. Şöyle bakacak olursak dört aylık bir ara Hişman Çizik'le geldi. O yarışında e, şart beş bir mücadelede Lupelian, Sal of the Dream ve Selanik Aslanı gibi e, kendinden yaşça büyük rakiplerinin yanında güzel de bir yarış koştu. Geçtiği rakipleri de kaliteli isimlerdi. Yani üç yaşlıların yanına geri gelmiş ve geçebileceği bir grup bulmuş. Yani rakip hanesinde iki ve dört nolu safkanlar görünüyor. Diğerlerinin çok fazla bir şansı olacağını düşünmüyorum. İkili oynayanlar için de bir numaralı Gardaşoğlu'na rakip hanesinde iki ve dördü yazıp bir ikili denenebilir. Ki Kösealı ekürüsü de geçenlerde yine Philadelphia ile kazanmışlardı. Formda bir ekürü, atları yarış kazanmaya başladı mı devam ederler. Gardaşov da yarın o gördüğü yarışından sonra Hişman Çizik'le kazanmaya yakın isim bariyer dibine alacaktır. Virajla birlikte de liderliği alıp koşuyu kazanan tarafta olacaktır. Onu söyleyeyim. Burada sürpriz bir ikili oynamak isteyenler de altı numaralı Yellow Gold'u da iki ve dörtten sonra değerlendirebilirler. Ama tabi bir numaralı Gardaşov benim net banko adayım. Gün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde bin dokuz yüz çimde koşacak bir yarış var. Şimdi burayla ilgili de şöyle bir durum var. Bir numaralı Flash Over, e, biliyorsunuz İstanbul yarışları falan hep böyle grup yarışlar, kaliteli yarışlar. Bizim Eray abinin de atı. Geçenlerde Ferhat Pusa gelmişti buraya Adana'ya. Beraber oturuyorduk. Yine o at sahiplerinin olduğu locada.
Orada Eray abiyle karşılaştık. Orada bir anekdot geçti. Eray, Eray abiye Ferhat Pusa da şöyle dedi. Ya dedi, siz dedi atınız dedi iki tane yarış kazandı. İkisinde de kapalı gözlük vardı. Ama siz İstanbul yarışları boyunca kapalı gözlüğü takmadan sadece Dilbay'la sahaya çıktınız. Safkanınız kapalı gözlük istiyor demişti. O günkü konuşmamız sanırım Eray abinin ee, yani kulağında kalmış. E, yani Flashover'a kapalı gözlüğü takmış. E, ben de o gün aynı şeyleri söylemiştim. Çünkü Safkan iki kere kazanmıştı kapalı gözlük takısıyla beraber Adana'daki yarışlarında. Yani Flashover'da e, yani alternatif bir banko adayım diyebilirim. Kapalı gözlük taktıktan sonra şu grup birazcık da zayıf gruba düşmüş diyebilirim. Son koştuğu yarışlarına bakıldığında aşırı sert gruplar ve e, enteresan mücadeleler verdi oralarda da. Ama yarın bakıldığında öyle aman aman bir rakibi yok. Yani yetmiş handikaplı atlarla falan geçer diye düşünüyorum ben. Fakat yine geçen Ankara'ya gittiğimde de e, dönüşte İlker'le gelmiştik. İlker Köroğlu. Burada yedi numaralı Baldwin'in de antrenörü. E, ona da son yarışını kazanmıştı Safkan'ı. Ki Baldwin'in de son katıldığı yarış ve kazandığı yarışta ben hipodromdaydım. Neyse bugün de bir kendisine şöyle bir hayırlı olsun dedik. İnşallah yarın güzel olur diye. E, atın da durumunun iyi olduğunu ben biliyorum. Dedim ki inşallah yarın kazanır. O da inşallah dedi. Atımız iyi durumda demişti. Bakalım yarın o atı da değerlendireceğim. yedi numaralı Baldwin'le de bir ikili denenebilir. Hatta iki atla geçmek isteyenlere ki orada bir numaralı Safkan'ı da burada banko önerdik zaten kardeşovu. Bunu da bir yedi olarak geçirebilecek bir yarış gibi duruyor. Ee, bence grubun iki tane kalite anlamında yüksek ismi. Birinde zaten kilo avantajı var. Birinde de kapalı gözlük taktıktan sonra yarınki yarışını ben de çok merak ediyorum. Eray abinin atının kazanmasını da gerçekten yürekten istiyorum. Flash Over'ı e, diyeyim. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde bin üç yüz çimde koşacak bir yarış var. üç tane safkanı ben yani gruptan ayırdım. Çünkü bütçem de aslında o kadarına yetebiliyor. Çünkü e, üst tarafta o dört tane safkan pardon. Üst tarafta zaten e, yeterince safkan yazdık. O yüzden de e, yani son ayakta da kendini göstermiş. Kazanma artık durumuna gelmiş isimler var. O yüzden biraz daha güvenle bu koşuya gittim. yedi numaralı Girl Bike son iki yarışında, üç yarışında öyle sprintler atıyor ki bir türlü yetiştiremese de Safkan her an kazanacağım havasında yarın yine e, Hışman Çizi'nin son ayakta getirebilme ihtimali de yüksek bir isim. Yine iki numaralı Suruç Bey'i, o da Ferit Yardımcı ile sahaya çıkacak. Şöyle bir bakıldığında da Safkan'ın e, Adana performansı çimde iyi. Şurada bir dördüncülüğü vardı Suruç Bey'in. Bugün yine Ferit Yardımcı'yla sahada olacak. Ben ondan da iyi bir yarış bekliyorum. dört numaralı Dede Soylu. Yarın A G F sıralamasında kaçıncı çıkar bilmiyorum. Mehmet Salih Çelik bindiği için belki yukarılarda çıkabilir. Ama Dede Soylu'nun ben Ankara'dan takip ettiğim bir isim. Ankara yarışında da bu ismi oynamıştım. Hayatın ilk yarışı da İstanbul'daydı. Urfa'ya gitti. Fakat bu safkanda Mehmet Salih Çelik var. Ben yarın özellikle bu safkanı izleyeceğim. Siz de eğer altınızda bulundurursanız bulundurabilirsiniz. Ee, yine son iki yarışında ikincilik elde eden on iki numaralı Susam da burada daha sonra değerlendirilebilecek isimlerden. Ama Gölbüke'nin çok hakim bir yarış yapacağını söyleyebilirim. Yine Suruç Bey'i, Dede Soylu ve Susam da en yakın rakipleri olur. Bugünlük de yorumlarımız bu kadar. Ee, yarın için hepinize bol şans diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Zaten ücretsiz. Abone olun, bildirimleri açın. Yayınlarımız geldiğinde de sizinle bulaşsın. Hepinize bol şans.